Çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmedim dertler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı. Ağlamadım sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadım sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah, o eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Ah, o eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Ah, tutun da kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Yalnız, yalnız.